İş insanı Nizamettin Özlü, sahibi olduğu restoranın çalışanları tarafından dolandırıldı. Özlü'nün güvenip kasaya emanet ettiği çalışanlar 1 milyon lirayı cebe indirdi.
Kasadan para çalma, şarjdaki cep telefonlarını cebe atma. Yapılan hırsızlıklar sınır tanımadı.
Dolandırıcılar bu kez adisyon yöntemini kullandılar. Normalde mekanlara geldiğiniz zaman hesabı sümen adı verilen işte bu kutuların içerisine koyuyorsunuz ve garsonlar masalardan bunu alıp kasaya götürmekle mükellef. Bu kez paralar sümenlere koyuldu, kasaya doğru da yola çıktı ancak o para kasaya hiç girmedi. Nasıl mı? Mekan sahiplerinin güvenip de kasaya emanet ettiği personeller elektronik sisteme kayıtlı adisyonlar üzerinde öyle bir oyun oynadı ki kasaya girmesi gereken o paralar hiçbir zaman kasaya girmedi.
İş insanı Nizamettin Özlü, İstanbul Küçükyalı'da sahibi olduğu restoranın çalışanları tarafından dolandırıldı.
Burada çalışanlar hem kendi maaşlarını aldılar hem de bununla yetinmeyip bir nevi patronlarının cebinden para çaldılar. Yaklaşık 1 milyon lirayı cebe indirdiler.
Bu şahıslar maaşlarını günü gününe vermemize rağmen, tıkır tıkır ödememize rağmen yani büyük bir soygun gibi bir şey yaptılar bize yani.
Kasayı emanet ettiği çalışanlar elektronik adisyon sistemi üstünden masaları sildi. Masanın ödediği hesabı cebe indirdi.
Bunu paraları akşam kasiyerleri kendileri kapattıkları için artık arkadaşlar öyle bir alışkanlık haline getirmişler ki masa silme olayı oluyormuş. Öyle bir masa yok görünüyor.
Yani mekanda günde 500 masa ağırlanırken kasadaki adisyon sistemi üstünden sadece 300 masa görünüyordu. Kaybolan 200 masanın ödediği hesapsa dolandırıcıların cebine giriyordu.
6 sene falan bu hırsızlık devam ediyormuş. Biz bunun bir 3 yılını daha önce çalışanlarımız bizim makinalara hacker yaptığı için biz bunu çözemedik. Bu hırsızlık devam ettikçe biz de tanıdıkları birkaç kişiyi koyduk. O tanıdıklarımız da hırsızlığa devam etmiş bir 3 yıl daha.
Şu anda önümde yüzlerce makbuz var. Normalde bu makbuzlar toptancılara yapılmış olması gereken ödemelerin makbuzları. Ancak bu paraların hiçbiri toptancılara gitmedi. Kasada görevli şahıs o parayı cebe indirdi. Üzerine bir de makbuz kesti.
Bunları bizim Erhan Ergün diye bir çalışanımız vardı. Pandemi döneminde biz dükkanımız kapalıydı.
Kapalı olunca kasadaki parayı da alıp kullanmış. Bu ödemeleri bizden alıp müşterinin adına kendisi imzalayarak bize bu makbuzları verdi işte.
Burada çalışanların yaptığı hırsızlık parayla sınırlı kalmadı. Dükkana ait 1000 paket çay bir anda ortadan kayboldu. Çayların piyasa değeri ise yaklaşık 200 bin liraydı.
200 küsür milyar çay parası toplamamız gerekirken 20 bin lira çay parası toplamışız. 800 koli de çay yok.
Dolandırıcılık yargıya taşındı.
Baya bir delil verdik yargıya. Yargı o kadar fiş vardı ki hesaplayamadı. Bilirkişiye yönlendirdiler. Yaklaşık 8 aydır bekliyoruz. Bilirkişi raporları bir hafta önce geldi. Yapılan hırsızlıkların tespitleri onaylandı. Ben cezalandırılmalarını istiyorum. Yani bilinsin en azından profesyonel bir şekilde çalışmışlar.